Çok kıymetli, değerli sanatçımız, Türkiye'mizin 100 yılı içerisinde özel bir yere sahip, müzik ve sanat dünyasına çok büyük katkılar sunmuş değerli büyüğümüz, değerli hemşerimiz Ferdi Tayfur'u ebediyete uğurlamak için bir aradayız. Katılan çok coşkulu ama bir o kadar içindeki o coşkuyla beraber acıyı da yaşayan ama bir yanıyla kendisini hatırlayıp o anıların içerisinde onunla buluşan siz kıymetli sevenleriyle bir arada olmak çok değerli hanımefendilerle, beyefendilerle, yurttaşlarımızla, onu ağırlamaya gelen çok değerli sanatçı dostlarıyla, elbette ki kıymetli bakanımızla, değerli belediye başkanımız ve değerli dostlarımızla bir arada olmak çok değerli. Vazifemizi yerine getirirken şöyle insan geriye dönüp baktığında az önce çok güzel cümlelerle izah etti değerli MÜYAP Başkanı. Kesinlikle son 100 yılın içerisinde mucizevi sanatçılarla karşı karşıya geldi toplumumuz. Onlardan birisi de Ferdi Tayfur'du. Ve bu topraklarda yaşanan ne varsa, yoksulluktan göçe, kırsaldan kente gelişte yaşanan zorluklarla, ne varsa fotoğrafını çektiğimiz, yaşadığımız, gördüğümüz, aslında onları en duygulu hale getiren, notalarıyla, sözleriyle beraber bize ulaştıran özel insanlardı. Aslında burada bulunan belli bir yaş üstü insanların varoluşunda hücrelerine belki ufak ufak dokunuşlarla bizi bugünkü ruha getiren, bugünkü ortama taşıyan özel insanlardı onlar. Sanatçılar zaten bunun için var. Bu kapsamda Ferdi Tayfur'un sözlerini, notalarını, tınısını kulağında, gönlünde hissetmeyen çok az insan vardır herhalde ülkemizde. Bu bağlamda ona minnet duyuyoruz. O ve onun gibi bu ülkenin yaşanan duygularını sanatıyla beraber bizimle buluşturan ve güzel olan da şu, Ferdi Tayfur gibiler elbette fani, elbette hayat bir gün sona erecek ve toprakla buluşacak her birimiz ama Ferdi Tayfur ve onun gibiler hiçbir zaman ölmez. Herkesin yüreğinde yaşar ve yaşayacaktır.
Bu yönüyle bu özel insanı, değerli yurttaşımızı, sanatçımızı, hemşerimizi dualarımızla uğurluyoruz. Yolu açık olsun, mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Umarız elbette hep birlikte bakanımız, bizler buradayız. En güzel şekliyle ismini var edecek, yaşatacak adımları hep birlikte atacağız. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Ve sanatın ve sanatçının ülkemizin birliğine ve bütünlüğüne ve insanlarımızın birbirini içten sevmesine, kucaklamasına nedenli katkı sunduğunu şuradaki vatandaş çeşitliliğini gördüğümde anlıyorum. Onun için milletimizi bir eden, birlikte eden, buluşturan nice sanatçılarımız olsun dileğiyle iyi ki Ferdi Tayfur vardı, iyi ki hayatımızdaydı. Allah gani gani rahmet eylesin. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Böylesi bir kaybı söze dökebilmek inanın çok zor. Bu ülkede bir devrin insanları yıllarca gönül dünyasını, yürek yarasını, saklı sızısını onun sesinde ve sözünde paylaşmış, onunla içinden atıp rahatlamıştı. Şarkılarını bir muhabbet gibi diline dolayıp onunla kendini anlatmış ve konuşup anlaşmıştı. Şimdi gelin de Ferdi Tayfur'u söze dökün. Vedasının sebep olduğu duyguları ve boşluğu hakkıyla dinlendirin. Bence bu mümkün değil. İşte bazen bir isim sözler için fazla ağır kalıyor. Ferdi Tayfur belki ancak böyle anlatılabilir. İnsanları güldürmeyi çok sevdiğini söylüyordu. Hal böyleyken merhumun hüzünlere ve gözyaşlarına hükmedercesine bir sanat hayatı yaşamış olması da üzerinde düşünülmesi gereken çok önemli bir husus. Arabesk kültürünün insanımızda bu denli büyük kabul görmesi ve onun içinden Ferdi Tayfur'u alıp çok farklı bir yere koyması tesadüf olarak asla görülemez diye düşünüyorum.
Çünkü bu aziz millet herkesi ailesinden biri olarak kabullenmez. Beğeni farklı bir şey, gelir geçer. Severek, saygı duyarak kabullenmek ve sahiplenmek
Biz onun hatıralarından bahsettik ve onu yaşatmayı asla bırakmayacağız. Bakınız, seni yaşatacak neler var neler denirken aslında onun sesini, onun hatıralarını, en önemlisi bırakmış olduğu gençliğe güzel anılarını hatırlayacağız. O yüzden ne güzel şeymiş ki şu gök kubbede hoş bir sada bırakmak. Ne güzelmiş ki ölsek de mutlaka insanların kalbinde hatırlanacak olmak. Evet, işte burada ölümsüzlük nasıl tadılırmış? Ferdi Tayfur Beyefendi karşımızda. Ferdi Baba karşımızda. Allah Teala bizlere de böyle güzel hatıralar, böyle güzel anılar, en önemlisi de böyle güzel insanlar bırakabilmeyi hepimize nasip eylesin. Şimdi kendisini tanıyanları, bilenleri, sevenleri olarak sizlere sormak istiyorum. Hali hayatındayken nasıl bilirsiniz? Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a iman etmiş, iyi bir insan, büyük bir usta olduğuna, büyük bir insan olduğuna, unutulmaz bir kişi olduğuna şahitlik eder misiniz? O halde dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, insani ve İslami, ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Bir değil, helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Rabbimiz Teala kabul eylesin. Allah makamını cennet eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Evet, biraz sonra Ferdi Tayfur Beyefendi'nin naaşını Barbaros